Senin için değişmem diyen kadın. Daha ilişkinin ismi bile yokken senin için değişmem veya ben kimse için değişmem diyen kadınlar olabiliyor. Bunu birçok erkekten duyuyorum ve genelde erkeklerin ilk tepkisi sen kaybedersin veya o zaman hayatında başarılar yerine o kadını ikna etmeye çalışıyorlar. İşte o erkekseniz maalesef büyük bir betasınız çünkü kadına kendinizi uyduruyorsunuz. Bu tavır tepkiseldir. Size de net şekilde geçmişte bunu yaptığını fakat çok acı çektiğini gizil şekilde söyler ama problemli bir adamla denediğini asla açıklamaz. Burada sizi yok saymakta, daha önemlisi meydan okumaktadır. Hatta sizi tehdit de etmektedir. Çoğu erkek bu cümlenin arka planını anlayacak kapasitede değildir. Hatta şövalye arketipleri tetiklenir ve onu elde edilmesi zor biri gibi görerek kazanılacak bir şey olarak görür. Beta yatırımı yapar. Oysaki kadınların kaybettiği duyguları tekrardan kazanması zordur. Yani bir alfa dul, bir alfa tarafından terk edilen kadın tekrardan aynı şekilde hissedemez. Emin olun hissetme şansı olsa da bu tavrınızla onu kaybedersiniz. Hiçbir kadın kendisine adanan erkeğe arzu duymaz. Çünkü sizi muhtaç olarak kodlar. Evrim boyunca kadın tehlikeli koşullarda uyum sağlamayı öğrenmiştir. Bunu size söylemesinin arka planı sandığınız gibi değildir. Söylemek istediği şudur: Ben zamanında kendimi yeteri kadar adadım. Fakat bir yarar sağlamadım ve yeni konumuma uyum sağladım. Artık risk almıyorum. Buraya kadar anlaştıysak devam edelim. Senin için kendimi değiştiremem çünkü o kadar da değerli değilsin arka plandaki diğer düşüncesidir. Eğer acısı küllendiyse, ben ne alfalar gördüm, sen kimsin küçümsemesidir. Bu nedenle uzun süreli ilişki yaşama ihtimaliniz düşüktür. Yaşarsanız da maksimum sekiz on aylık bir ilişkide mutsuz olursunuz. Çünkü her konuda kendini sizinle eş görecek ve düzeyli ilişki yaşamaya çalışacaktır. Bu ilişki tipi bir erkeğin ihtiyacı olacak son ilişki tipidir. Yaşadığınız mutsuzluk sadece ilişki sürenizi değil, ayrılık acısı yaşadığınız sonraki üç beş ayınızı da cehenneme çevirir. Sonra ne olur? Kız sizden ayrılır ve söylediğinin tam tersi onun için değiştiği kötü çocuğa geçer. Bir yerde onu kötü çocuğa hazırlamış olursunuz. Bunun tek istisnası kadının yaşının otuz beş plus ve üstünde olmasıdır. Bu durumda düzenli bir hayatı veya hiç evlenmemeyi seçebilir çünkü artık ne duyacak arzusu ne de istediği erkeği elde edebilecek güzelliği kalmıştır. Şöyle diyebiliriz. Eğer yirmi yaş bandındaysa sizin için değişmeyecektir. Sadece yakın dönemde kötü bir ilişki yaşamıştır fakat değişeceği adamı aramaya devam ediyordur. Sizse sadece bir yara bandısınızdır. Eğer otuzların ortasındaysa hiç kimse için değişmeyecek, en iyi ihtimal değişmeyi düşündüğü erkekle kısa süreli ilişki yaşayacaktır çünkü erkeklere bağlanma yeteneğini yitirmiştir.
Kadınlarda arzu mekanizması oldukça ilginçtir. İyi beta bir erkektense, kötü çocuk olan fakat iyi niteliklere sahip ve gücünü kontrol edebilen erkeği tercih edecektir. Bu erkeğe senin için değişmem demeye bile cesaret edemeyecektir. Etse de bu erkek onu sadece cinsellik için kullanır ve geçer. Şunu unutmayın, arzu duyan kadın ona kötü de davransanız sizinle olmaya devam eder. Aynı azgınlık dönemindeki kedi gibi davranacaktır. Hatta hatalı bile olsanız özür dileyen taraf olacaktır çünkü sizi kaybetmekten korkar. Bu öyle tetikleyici bir korkudur ki kadını değiştirir. Aslında onun biraz da kaderini etkilersin. Örneğin, sorunlu bir adamsanız kişiliğini negatif anlamda etkileyebilirsiniz. Gerçekten kötü davranan bir barzoysanız sizden sonra muhtemelen bir başkasına kolay kolay aşık olamaz veya bağlanamaz.